25'i gösteriyor sevgili dinleyenler ve Sesli Rehber devam ediyor. Hayatta sevgi içeren her ilişki özeldir. Anne çocuk, arkadaşlık veya kadın erkek ilişkisi gibi. Bu ilişkiler gibi özel olan ama bazen çok güçlü, bazen çok kırılgan, bazen de trajik olabilen bir ilişki de baba kız ilişkisidir. Kızların hayatlarındaki ilk erkek bazen tapılacak biri, bazen de ömür boyu nefret edilebilecek biri olabilir. Hayatın kendisi gibi gerçek bir ilişki diye özetleyebileceğimiz baba kız ilişkisi tam 114 kızın babalarına yazdıkları mektupla kitaplaştı. İmza Kızın isimli kitabın hazırlayıcılarından biri olan Esra Aylin Akalın Sesli Rehber'in son bölümünün canlı yayın konuğu. İyi günler Sayın Akalın.
İyi günler Sıla Hanım.
Kitabı kimler hazırladı acaba Sayın Akalın? Öncelikle bunu öğrenebilir miyiz sizden?
Siz çok güzel konusunu açıkladınız zaten. Kitabı biz 3 kişi olarak hazırladık.
Evet.
Banu Özkan Tozluyurt, Sergin GB ve ben Esra Akalın.
Hı hı. Peki nasıl başladı? Nereden çıktı bu fikir? Nereden aklınıza geldi?
Biz aslında çok romantik duygularla yola çıktık. Tek amacımız çocuklarımıza üzerinde ismimiz yazan bir kitap bırakmaktı.
Hı hı.
Ama sonra konuyu da kızım Ela'nın babası seyahatteyken ona olan özlemini dile getirdiği mektubundan ilham alarak belirledik.
Evet.
Sonra konuyu açtığımız herkes o kadar yürekten katıldı ki projeye, buralara kadar geldi.
Hı hı.
Çoğu blogculardan oluşan 114 kişilik bir İmza Kızın ailemiz var artık.
Evet.
Konumuzu da çok kutsal bir konu olarak belirlemişiz.
Hı hı.
Bunun için sonucu da çok güzel oldu sanırım.
Hı hı. Ünlü isimler de var yazanlar arasında. Kimler var bize biraz sayabilir misiniz?
Şöyle ekrandan tanıdığımız babalar da var. Onları bir de kızlarının gözünden seyredebileceğiz. Ya da hani bizzat tanıdığımız ünlü kişiler de var, evet.
Evet.
Tüm listeye ulaşmak için imzakızın.com diye bir web sitesi açtık. Oradan hani kimler yazıyor, yazmış görebilirler dinleyicilerimiz.
Hı hı.
114 kişiyi tek tek saymak çok zor olacağı için. Ama hani şöyle bir anda aklıma gelen Uğur Mumcu'nun kızı var, Özge Mumcu.
Evet.
Altan Erbulak'ın her iki kızı var, Sevinç Erbulak, Ayşe Erbulak.
Hı hı.
Tanıdığımız babaların kızları olarak onları saymak belki hani önemli olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle.
Evet. Peki nasıl seçtiniz bu isimleri? Neye göre belirlediniz?
Herhangi bir belirleme yöntemi uygulamadık. Projeyi açtığımızda katılmak isteyen herkese açık bir projeydi.
Hı hı.
Herhangi bir yöntem yoktu. Dediğim gibi katılmak isteyen herkese açıktı. Babasına hayranlık duyan ya da babasına söylemek isteyip söyleyemedikleri olan her kız çocuğuna açık bir projeydi.
Evet.
7'den 77'ye.
Hı hı. Sayın Akalın, baba kız ilişkisi aslında o kadar da üzerinde durulmayan bir ilişki olabiliyor ama çok çok özel bir ilişki. Ülkemizde baba kız ilişkisi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Bu kitabın yazımı aşamasında neler öğrendiniz acaba? Biraz otoriteyi temsil ediyor, belki sert yanları var babaların ama bambaşka bir sevgi bağı da var kızlarıyla aralarında. Siz bu ilişkiyi nasıl anlatırsınız bize?
Şöyle, ön sözümüzde Bengi Semerci yazdı. Hakikaten çok hassas bir konu baba kız ilişkisi ve çok önemli bir kılavuz ortaya çıkardığımızı düşünüyorum aslında. Kitaptaki mektuplar 3 grupta toplanıyor. Birincisi özlem dolu mektuplar, vefat eden babanın ardından yazılmış.
Hı hı.
İkincisi minnet dolu mektuplar, hakikaten kendisine iyi babalık eden, yol göstermiş, hep arkasında desteğini hissettirmiş babalara yazılmış mektuplar.
Hı hı.
Üçüncüsü de sitem dolu mektuplar. Maalesef ihtiyacı olduğunda kız çocuklarını yanında bulamadığı babalara yazılmış mektuplar.
Evet.
Yani bizden ziyade aslında tüm babaların okuması gereken bir kılavuz niteliğinde gerçekten. Çünkü nasıl baba olunması gerektiğini ya da nelerin kız çocuklarını, hatta çocukları incitebileceğini belirten birçok ipucu var kitapta.
Hı hı.
Dediğiniz gibi tüm bunlara da bir projektör oluyor aslında kitap.
Babaların tabii çocukları üzerinde çok önemli etkileri var. Zaman hani hep anne ilişkisi daha ön plandadır ama babalar bunun bu kadar farkında mıdır bilmiyorum. Özellikle de kız çocukları için çok önemlidir babayla ilişki ve bütün hayatlarındaki gidişatı belirleyebilecek bir ilişkidir.
Öyle, çok doğru söylüyorsun.
Evet ve sanıyorum bunun daha çok farkında olunması gerekiyor. Siz şimdi özellikle üç duygu üzerinde durdunuz. Benim elimde de örnekler var bu mektuplardan. Bunları da dinleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Mesela sitem duygusunu yoğun olan bir mektup var. Diyor ki, düşünüyorum da kulağıma küpe olacak bir sözünüz gelmiyor aklıma. Bu kadar mı konuşmamış, konuşamamışız biz. Annem suskun, siz suskun. Ben öğrendiklerimi kocamdan mı öğrendim hep? Sevmeyi, affetmeyi, sadakati. Bende vardı da o mu çıkarttı gün yüzüne? Galiba öyle. Sevgili gibi sarmayı, baba gibi kucaklamayı, dost gibi dinlemeyi, anlatmayı o gösterdi bana. Benim babaya ihtiyacım vardı. Neredeydiniz?
Çok gerçekten etkileyici mektuplar da var. Hayranlık temalı bir mektup örneği var mesela. Diyor ki, sen benim başarı kaynağımsın. Bazen acısın, bazen tatlısın. Ama buna rağmen seni çok seviyorum canım babam. Tüylü, sevimli, saygılı küçük bir ayı gibisin. Ben de senin yavrun. Sarılmışım sana. Sonra ikimiz de birbirimizin üstünde uyuyakalmışız. Ve özlem dolu bir mektup. Özledim. Gözlerine dalmayalı 14 sene olmuş baba. Tütün kokan ellerinden öpmeden geçen koca bir ömür. 14 sene önce bugün otobüs camına alnımı dayamışım, kulaklığı takmışım, müziğim hazır, neşeyle el sallıyorum. Babam bir şeyler mi söylüyor? Duyamıyorum. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Başımı çeviriyor, geriye bakıyorum. Babam elini kaldırmış selam verir gibi bir hareketle arkasına dönüyor. Ben huzurla yaslanıp koltuğuma gözlerimi kapıyorum. Evet, sanıyorum her kızın babasına bir mektup yazması gerekiyor. Sizin kitabınızdaki bu mektuplar bu duyguyu veriyor insana. Gerçekten güzel bir çalışma, kutluyoruz sizi. Bu arada kitabın geliriyle ilgili de bir planınız vardır, bir amacınız var.
Çok teşekkür ederim.
Bunu da öğrenebilir miyiz acaba?
Tabii kitaptan elde edilecek telif geliri YEKÜV Vakfı'na, yani 21. Yüzyıl Eğitim ve Kültür Vakfı'nın Bir Çocuk Daha Okusun diye eğitim kampanyasına bağışlanıyor.
Hı hı.
YEKÜV hakkında bilgi vermek gerekirse YEKÜV 20 yıllık bir vakıf. Daha çok Umut Kızlar Projesi diye Doğu'da ve Güneydoğu'da okumayan çocukların, okuyamayan kız çocukları için maddi manevi destek sağlayan, bizzat gidip ailelerini ikna eden ve eğitim seferberliği için gönül vermiş bir vakıf. Onların Bir Çocuk Daha Okusun diye kampanyası için bağışlanıyor olacak alınan kitaplardan gelecek olan gelir.
Hı hı hı. Evet. Evet, gerçekten de bütün kızların babalarına bir mektup yazması gerekiyor ve bütün babaların da sanıyorum bu kitaptaki mektupları gözden geçirmesi, okuması ve kızlarının üzerinde, çocuklarının üzerinde nasıl etkileri olduğunu görmesi gerekiyor. Tekrar teşekkür ediyoruz size ve tabii bu kitaba katkı koyan, bu kitapta bulunan, sizin için mektup yazan herkese çok özel duygular paylaşılmış. Teşekkürler ediyoruz bize katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim Sıla Hanım.
Evet sevgili dinleyenlerimiz.